Unutmadı. Sahip çıktı hatırana, dostlar seni unutmadı. Hatırlasın dedin ama dostlar seni unutmadı. Yolun vardı uzun ince, gönle düştün yol denince. Rehberdin yaşlıya, gence, dostlar seni unutmadı. Bir muhabbet ağı ördün, güya köylü, güya kördün, hepimizden fazla gördün. Dostlar seni unutmadı. Dedin ki gözünü aç bak, sebepsiz düşmez tek yaprak. Şahit olsun kara toprak, dostlar seni unutmadı. Sen gittin sadık yarine, matem bıraktın yerine. Hasret işledi derine, dostlar seni unutmadı. Senden aldık bu feryadı, türküler dünyanın tadı. Anılıyor Veysel adı. Dostlar seni unutmadı. Dostlar seni unutmadı. Dostlar seni unutmadı.